Herkese merhaba arkadaşlar. Gamer Kapısı kanalına hoş geldiniz. Ben Süleyman Kaplan. Arkadaşlar öncelikle yani bir aydan fazla bir süredir video çekip atmıyordum. Düzenli bir şekilde atmaya çalışıyorum ama elimde de şehirde olduğum için atamadım arkadaşlar. Onun için kusura bakmayın. Şu anda zaten dersler falan başlayınca tam olarak odaklanamadım. Arkadaşlar bugün e, hani çok fazla yorum geliyor. Çok fazla hani soru falan geldiği için yorumlar zaten kendiniz de görüyorsunuzdur. Bazı arkadaşlar ulaşıyor veya ulaşamıyor. Onun için Discord sunucusu kurdum arkadaşlar kanalın adına. Yani tam hakim olmadığımdan dolayı hani elimden geldiğince bir şeyler yapmaya çalıştım. Bot olsun, şey olsun, odalar, odalar olsun, müzik odası, sohbet odası, oyun sohbeti, takım arkadaşları, istek ve öneriler, şikayetler. Zaten açmamı istediğiniz kanallar varsa istek ve öneri yazaraktan açabiliriz zaten hep beraber. Daha düzenliyorum zaten, tam oturmadığı için hani her gün gelişmeye açık zaten, istediğimiz zaman ekleyip çıkartabiliyoruz. Yani burada kurallar var, duyurular var. Zaten kurallara uyduğun sürece arkadaşlar hani hem bir çözüm amaçlı burada daha aktif olduğum için böyle bir şeye karar verdim. Hani burada siz de zaten çoğu kişi şu an Discord kullanıyor arkadaşlar. Oyuncular olsun, YouTuber'lar olsun. Herkes aktif olarak Discord kullanıyor diye tahmin ediyorum. O yüzden böyle bir şeyin daha iyi olacağını, daha aktif olacağını düşündüm. Zaten roller falan filan düzenliyorum şu anlık. Tam hakim olmadığım için yeni yeni oturtuyorum bu sistemi de. Zaten çoğu şeyi yaptım diye düşünüyorum arkadaşlar. A F K kanalı olsun, diğerlerine benzetmeye çalıştım. Biraz da kopya çekmedim değil. Dediğim gibi arkadaşlar buradaki kurallara uyduğunuz sürece herkese kapımız açık. Herkesi bekliyoruz Discord kanalımıza. Burada zaten sohbet, M P üç, komutlar, şikayetler, yani her şeyi kendi kategorisine paylaştığınız sürece hiçbir sıkıntı yok arkadaşlar. Zaten burada kurallar vesaire yazıyor. Onun dışında YouTube, aynen buraya kanalıma abone olup olabilirsiniz diye paylaşım yapmışım. Ee, dediğim gibi arkadaşlar bunun daha iyi olacağını düşündüğüm için böyle bir şeye karar verdim. Hani buraya gelerek bir aile ortamı, bir saygı, say-, saygı, e, sevgi çerçevesinde, kusura bakmayın konuşamadım. Saygı, e, sevgi çerçevesinde burada daha iyi bir şekilde iletişim kurup hani oyun olsun, şey olsun, her türlü paylaşımda bulunup her istediğimizi yapabiliriz diye düşünüyorum. Onun için arkadaşlar dediğim gibi herkesi Discord sunucuma beklerim. Bana da arkadaşlar destek olabilmek için kanalıma abone olup bildirimleri açarsanız gerçekten çok sevinirim. Bundan sonra dediğim gibi daha düzenli, daha iyi paylaşımlar yapmaya çalışacağım. Elimden geldiğince oyun videoları atmaya çalışacağım. Sizin de çekmemi istediğiniz videolar varsa arkadaşlar Discord'a geldikten sonra isteklere yazabilirsiniz. Yani ne istiyorsanız onu yazabilirsiniz. Ona göre hani video çekme, çekmemizin şeyi yok zaten, kotası yok. İstediğimiz kadar çeker atarız. Desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Hani söylemek istediklerim bu kadardı. Arada takıldım, kusura bakmayın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Videolar gelecek inşallah. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Gamer Kapısı.